Selamünaleyküm sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle frambuazlı cheesecake yapacağız. Cheesecake'in ilk öncelikle alt tabanını oluşturmakla işe başlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler 1 paket yulaflı bisküvi, 100 gram eritilmiş tereyağı, 1 su bardağı öğütülmüş fındık ve 50 milim süt. Fındıkları ve yulaflı bisküvileri bir güzel robottan geçirip un haline getiriyoruz. Eritilmiş yağımızı, sütümüzü ekleyip bir güzel karıştırıyoruz bu karışımı. Bu cheesecake'imizin tabanını oluşturacak olan karışım. Evet, iyice karıştırıyoruz. Bütün karışımın iç içe geçmesini sağlıyoruz. Altına yağlı kağıt serdiğim bir pasta kalıbının altına bu karışımı döküp kaşıkla bir güzel düzleştiriyoruz. Her yerini dümdüz oluncaya kadar kaşıkla bastırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, hazırladık. Dolaba gönderdik. Dolapta dinlenirken şimdi cheesecake'imizin üst katını, yani krema kısmını oluşturuyoruz. Bunun için 500 gram kuark, sanırım Türkiye'de labne peyniri olarak geçiyor ya da alternatif olarak labne peyniriyle yapılıyor sanırım. Aynı malzeme olmayabilir. Yine de araştırabilirsiniz. 500 gram kuark, 200 milim krema, 1,5 su bardağı toz şeker, 5 yemek kaşığı un, 4 adet yumurta, 1 paket vanilin var, yani vanilya. Şimdi biz önce kuarkımızı döktük. Kuarkı şöyle güzelce bir homojen kıvam elde edene kadar karıştırıyoruz çırpıcıyla. Evet. İstediğimiz şekle geldikten sonra 200 milim kremamızı da ekliyoruz. Tekrar çırpmaya devam ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şimdi 1,5 bardak toz şekerimizi ekliyoruz. Toz şekeri de eriyinceye kadar iyice çırpıyoruz.
Evet. Çok güzel ipeksi bir kıvam oldu. Bu kıvamı elde etmeniz lazım. Şimdi içerisine yumurtalarımızı ekleyeceğiz tek tek. Evet, şekerin iyice erimiş olmasına dikkat ediyoruz. İyice çırpıyoruz şekeri. Evet, gördüğünüz gibi 4 adet yumurtayı tek tek ilave ediyoruz. Yedire yedire hepsini birlikte kırmıyoruz. Birer birer çırpa çırpa gidiyoruz. Evet, bunu iyice yedirdikten sonra ikinciyi de bu şekilde yediriyoruz. Dördüncü de bitinceye kadar, yani 4 yumurta bitinceye kadar bu işleme devam ediyoruz. Hızlandırmadım arkadaşlar. Bütün püf noktalarıyla, detaylarıyla izleyip yapabilmeniz açısından hızlandırmadan tane tane anlatarak size ayrıntıları vermeye çalışıyorum, püf noktalarını. Şimdi 5 kaşık un ekliyoruz. 5 yemek kaşığı. Gördüğünüz gibi ne çok silme ne çok tepeleme, normal 5 kaşık un ekliyoruz. Bir paket vanilimiz var. Vanilinimiz. Vanilyamız yani. Onu da ekliyoruz. Şimdi bir güzel bunları da karıştırıyoruz karışımıza. Ve cheesecake'imizin krema kısmı hazır. Bu kadardı. Şimdi bunu dolapta dinlendirdiğimiz alt tabanın üzerine ilave edip fırına vereceğiz. Fırınımızın ayarı çok önemli. 160 dereceye ayarlayıp önceden ısıtmanız gerekiyor. Ve en alta kullanmadığınız metal bir kapla su koymanız gerekiyor ki cheesecake'iniz çatlamasın. Bu cheesecake'in bir püf noktası arkadaşlar. Bunu mutlaka yapmalısınız. 160 derecede tam 1 saat pişireceğiz. Hiç kapağını açmadan. 1 saat sonunda da fırını kapattıktan sonra yine fırının kapağını açmadan 1 saat daha dinlendireceğiz cheesecake'imizi fırında.
Bu püf noktalarına dikkat edersiniz, harika cheesecake'ler elde edersiniz. Şimdi havasını alıyorum cheesecake'imizin. İyice bütün hava kabarcıklarını alıyorum dibini vurarak. Bu kadar. Şimdi fırınımıza gördüğünüz gibi eski bir cezvem vardı. Onunla su koydum. Üstüne cheesecake'imi 160 dereceye ayarladım. Bir saat pişirdim. Bir saat dinlendirdim. Şimdi piştiğine emin oldum ve çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik cheesecake'in üstteki sos kısmını yapmaya. Bunun için 500 gram frambuaz yıkadım. Dondurulmuş frambuaz kullanıyorum. Tazesini bulamayacağımız için bu mevsimde. Yıkadım, süzdürdüm, tencereme aldım. 2 yemek kaşığı nişastayı yaklaşık 1 çay bardağı su ile iyice eritiyorum. Bunu iyice eritmemiz gerekiyor, İçerisinde topaklaşma olmasın diye. Nişastamızı erittik. Kasede kenarda beklerken 5 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı su karışımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum onu. Şekerlerin, suyun frambuaza karışmasını sağlıyorum iyice. Şimdi nişastalı karışımımı ekliyorum bu karışıma. Son bir kez şöyle dibinde ne varsa karışsın. Evet, bunu da bir güzel ekledik. Şimdi kaynayıncaya kadar hepsini karıştırıyoruz. Ara ara spatula ile veya çırpıcıyla yapıyorsanız çırpıcıyla frambuazları ara ara ezerek dağılmalarını sağlayabilirsiniz. Tabii içerisine diri diri meyve seviyorsanız hiç öyle bir işlem yapmanıza gerek yok. Bizim evde pek diri diri meyve veya pürüzlü şeyler sevilmediği için eze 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 onları jöle kıvamına diyelim getirdik. Meyveli jöle kıvamı gibi bir şey oldu. Çok güzel oldu. Evet, karışımımız bu kadardı. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekleyip hafif kaynarlığının gitmesini bekleyeceğiz. Daha sonra cheesecake'imizle buluşturacağız bu karışımı. Vanilyamızı ekledik. Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Burada belirtmem gereken bir şey daha var. Vanilyayı sosumuzun altını kapattıktan sonra ekliyoruz arkadaşlar. Kaynamadayken değil. Sosumuzun altını söndürdükten sonra vanilyamızı ekliyoruz. Evet, geldi sosumuzun cheesecake'le buluşma anı. Biliyorsunuz cheesecake 1 saat pişti. 1 saatte fırında dinlendi. Sonra çıkardık. Şimdi sosumu cheesecake'imin üzerine döküyorum. Kamera açısını ayarlayamamışım. Şimdi kamera önünde, sizlerin gözü önünde döküyorum.
Evet, bir güzel kıvamını görüyor musunuz? Muhteşem. Renk muhteşem. Harika bir şey oldu. Cheesecake'imizin en az 8 saat buzdolabında beklemesi gerekiyor, sunuma hazır olabilmesi için. Ben bu cheesecake'i yarınki misafirlerim için yaptım. Akşamdan yaptım. Yarın size erkenden sunumunu da çekip videomu yayınlayacağım inşallah. İlk önce bütün kaynarlığının gidip oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor dolaba kaldırmamız için. Dolapta da en az dediğim gibi 8 saat beklemesi gerekiyor ve cheesecake'imizin son hali arkadaşlar. 8 saat en az dinlendi. Kıvama geldi. Şimdi dilimleyip sizler için cheesecake'imin içini de göstereceğim. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam. Muhteşem oldu gerçekten. Cheesecake'in temel alt taban ve üst krema kısmına uyduktan sonra üzerindeki sosu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Limonlu da yapabilirsiniz. Çilekli de, çikolatalı da, orası size kalmış. Önemli olan alt taban ve krema kısmıdır. Evet, gördüğünüz gibi dilimledim. Dilimin içinin muhteşemliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı unutmayın videolarımızı. Videolarımızın devamı için lütfen takipte kalın. Ramazan hazırlıkları serimizin sonuna gelmiştik. Şimdi de güncel günlük tariflerimizi paylaşacağım. Sizlerle birlikte kanalımızı büyüteceğiz. Lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Son olarak cheesecake'imin sunumlu halini de göstermek istedim. Kendimce kendi sosuyla kenarına şöyle bir güzel bir süs yaptık, dekor yaptık. Allah'a emanet olun.